Bir şövalye olmak Orta Çağ'da genç bir soylunun hayatındaki en büyük maceralardan biriydi. Bu yolculuk genellikle 7 yaşında, henüz çocukken başlardı. Bir şövalyenin koruması altında say olarak bilinen bu genç soylular şövalyelik sanatının temellerini öğrenmeye başlarlardı. Çıraklık dönemi. Bu dönem çıraklık olarak adlandırılır ve oldukça disiplinli bir eğitim sürecini kapsardı. Genç saylar şövalyenin günlük işlerinde yardımcı olur, onun silahlarını ve zırhını temizler ve atlarının bakımını üstlenirdi. Bu süreç sadakat, disiplin ve sorumluluk gibi şövalyelik erdemlerinin benimsenmesi için hayatiydi. Eğitimleri sırasında saylar at binmeyi, kılıç ve mızrak kullanmayı öğrenirdi. Bu beceriler Ortaçağ savaşlarında ve turnuvalarda hayati öneme sahipti. Ayrıca şövalyelik etiği ve adabı da bu dönemde öğretilirdi. Bunlar arasında soylu davranışlar, dürüstlük, cesaret ve zeka gibi nitelikler bulunurdu. Yaklaşık 14 yaşına geldiklerinde saylar yeni bir aşamaya geçerlerdi. Bu dönemde artık daha aktif bir şekilde savaş eğitimine katılırlar ve gerçek bir savaşçı olma yolunda önemli bir adım atarlardı. Saylar, büyük savaşlarda ve turnuvalarda yer alarak cesaretlerini ve becerilerini ispatlama fırsatı bulurlardı. Ortaçağ şövalyelerinin hayatında turnuvalar, sadece eğlence ve rekabetçi etkinlikler olmanın ötesinde, şövalyelik değerlerinin ve becerilerinin sergilendiği önemli sosyal olaylardı. Turnuvalar, Ortaçağ toplumunda büyük bir heyecan yaratırdı. Bu etkinlikler, şövalyelerin savaş becerilerini ve cesaretlerini sergilemeleri için bir platform sunarken, aynı zamanda soylular ve halk için popüler bir eğlence kaynağıydı. Turnuvalar, şövalyeler arasında saygı ve rekabet duygularını pekiştirirken, aynı zamanda onlara prestij ve tanınma fırsatı da sağlardı. Turnuvalar, aynı zamanda şato yaşamının bir parçasıydı. Bu etkinlikler genellikle şatoların veya krallığın önemli yerleşim bölgelerinin yakınında düzenlenirdi. Şato sahipleri turnuvaları sıklıkla büyük şölenler ve kutlamalarla birleştirir, böylece hem toplumsal statülerini sergiler hem de şövalyeler ve soylular arasındaki bağları güçlendirirlerdi. Şatolarda turnuva hazırlıkları ve sonrasında gerçekleştirilen kutlamalar şövalyelik kültürünün ve Ortaçağ toplumunun önemli bir yönünü oluştururdu. Bu dönemde turnuvalar ve şövalyelik adetleri Orta Çağ Avrupa'sının sosyal ve kültürel yapısında derin bir iz bırakmıştır. Şövalyelerin bu etkinliklerde gösterdikleri beceri ve cesaret, onların toplumdaki saygınlığını artıran ve şövalyelik kültürünü canlı tutan önemli unsurlardı.